Sen demin niye annem uyandı dedin?
Daldı.
Ben onu bu eve siz üzün diye getirmedim.
Zeynep!
Serhat Bey ya yavaşlar mısınız? Ne gördünüz siz? Ne oldu? Ne oldu?
Onu aradığımı biliyor. Nereye bakarsan bak beni bulamazsın diyor. Benimle alay ediyor.
Bu adam Serhat Bey sizi çok iyi tanıyor. Kaderi parkta bulduğum zaman hayatıma bomba gibi düşeceğinizi tahmin etmedim.
Sen benim hayatıma
Ne kadar ileri gidebilirsin?
Ne kadar ileri gidebilirsin?
Becerikli biri değil mi?
Bizim işte hataya yer yok biliyorsun.
Paraya, zenginliğe alışsın. Onu kaybetmemek için her şeyi yapar.
Yeter Serhat Bey. Yapmayın kendinize bunu artık.
Sen benim için niye endişeleniyorsun?
Ben de kendime aynı şeyi söyledim.
Güller ve Günahlara hoş geldiniz. Bu bölümde Berrak'ın kalbinde saklı kalan acıların, pişmanlıkların ve yeniden doğuşun sessiz ama yankılı hikayesine tanık olacağız. Sabahın ilk ışıkları yavaşça odanın içine süzülüyordu. Berrak gözlerini açtığında derin bir sessizlik vardı. O sessizlik, kalbinin içindeki fırtınayı saklamaya çalışan bir perde gibiydi. Perdelerin arasından giren ışık, duvardaki eski fotoğraflara vuruyor. Yüzlerde bir zamanlar var olan tebessüm, şimdi gölgelerle kaplıydı. Berrak uzun bir gecenin ardından bile içindeki ağırlıktan kurtulamamıştı. Her nefesinde yankılanan pişmanlık biraz daha büyüyor. Bir zamanlar sevgiyle atan kalbi, şimdi utançla, yalnızlıkla çarpıyordu. Kendinden kaçtıkça geçmişin sesi daha da yakından duyuluyordu. Ama hayat bazen beklenmedik anlarda bir kapı aralar. Ve o sabah Berrak'ın önünde de küçük bir ışık belirmişti. Yeniden başlamak için belki de son şansıydı bu. Aynanın karşısına geçti. Kendine uzun uzun baktı. Gözlerinde yorgunluk vardı. Ama bir o kadar da kararlılık. Bu kez farklı olacak dedi sessizce. Sanki aynadaki yansıması bile ona inanmak istiyordu. Evden çıktığında rüzgar saçlarını savurdu. Şehrin sokakları sessizdi. Ama o sessizlik bile sanki Berrak'ın adımlarını dinliyordu. Her köşe başında bir hatıra gizliydi. Bir zamanlar kahkaha attığı o sokak, bir zamanlar el ele yürüdüğü o kaldırım. Şimdi yalnızca birer gölge. Geçmişte kırdığı kalpler, yarım kalan sözler, kaçtığı yüzler. Ama artık kaçmayacaktı. Çünkü her kaçışta biraz daha kendinden uzaklaşıyordu. Bir kafeye oturdu. Kahve fincanından yükselen buhar, yüzüne vurduğunda bir anlık huzur hissetti.
Zaman durmuş gibiydi. Cebinden bir mektup çıkardı. Eskiden hayatının en değerli kişisinden kalan bir mektup. Kırık satırları okudukça gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama bu kez ağlamak onu zayıf hissettirmedi. Tam aksine, içinde bir şey hafifliyordu. Sanki her gözyaşı kalbindeki karanlığı biraz daha yıkıyordu. Berrak o an fark etti. İyileşmek, geçmişi unutmak değil, onu kabul etmekti. Günler geçti. Berrak, geçmişte kırdığı insanları ziyaret etti. Her birinden içtenlikle özür diledi. Her özür bir zinciri kırıyor. Her samimi kelime karanlığın içindeki bir ışığı yakıyordu. İnsanların gözlerinde gördüğü affediş ona yeniden yaşadığını hissettirdi. Artık biliyordu. Pişmanlık sadece bir acı değil, aynı zamanda yeniden doğuşun tohumu olabiliyordu. Bir gün sahile gitti. Rüzgarın tuzlu kokusu denizin sesiyle birleşmişti. Dalgalar kıyıya vurdukça Berrak geçmişini o suya bıraktı. Ayaklarının altındaki ıslak kum ona hayatın geçiciliğini hatırlattı. Her şey akar, dedi kendi kendine. Tıpkı deniz gibi. Ben de akıp gideceğim. Ama bu kez temiz bir yüreğin içinde. Artık eski Berrak değildi. Eskiden kendini başkalarının gözlerinde arardı. Onların onayıyla yaşar. Onların sevgisiyle nefes alırdı. Ama şimdi kendi içindeki sessizlikte buluyordu huzuru. Kendi nefesinin sesinde buluyordu cevabı. Artık sevgiye, güvene, umuda yeniden inanıyordu. Her sabah güneş doğduğunda o ışığı farklı görüyordu. Çünkü artık o güneş sadece gökyüzünde değil, kendi kalbinin içinde de doğuyordu. Bir günlüğüne defterine şunu yazdı. Geçmişi affetmek, aslında kendimi affetmekmiş. Her gözyaşı, içimdeki karanlığı yıkayan bir yağmur damlasıymış. Artık ne korkuyorum, ne de kaçıyorum. Çünkü ben kendi hikayemin sonunda değil, başındayım. Ve o gün Berrak gerçekten yeni bir başlangıç yaptı. Kalbindeki sessizlik artık bir ceza değil, bir huzur melodisiydi. Bir zamanlar günahlarıyla, hatalarıyla, kırgınlıklarıyla dolu bir hikaye. Şimdi umutla, inançla, yeniden doğuşla yankılanıyordu. Güller ve Günahlar. Belki de hayatın kendisiydi. Kırık dallardan, solmuş yapraklardan bile yeniden çiçek açabiliyordu insan.
Ve Berrak'ın hikayesi bize sessizce fısıldıyor. Hasan aslında yeni bir başlangıcın habercisidir. Güller ve Günahlara hoş geldiniz. Bu bölümde Berrak'ın kalbinde saklı kalan acıların, pişmanlıkların ve yeniden doğuşun sessiz ama yankılı hikayesine tanık olacağız. Sabahın ilk ışıkları yavaşça odanın içine süzülüyordu. Berrak gözlerini açtığında derin bir sessizlik vardı. O sessizlik, kalbinin içindeki fırtınayı saklamaya çalışan bir perde gibiydi. Perdelerin arasından giren ışık, duvardaki eski fotoğraflara vuruyor. Yüzlerde bir zamanlar var olan tebessüm, şimdi gölgelerle kaplıydı. Berrak uzun bir gecenin ardından bile içindeki ağırlıktan kurtulamamıştı. Her nefesinde yankılanan pişmanlık biraz daha büyüyor. Bir zamanlar sevgiyle atan kalbi, şimdi utançla, yalnızlıkla çarpıyordu. Kendinden kaçtıkça geçmişin sesi daha da yakından duyuluyordu. Ama hayat bazen beklenmedik anlarda bir kapı aralar. Ve o sabah Berrak'ın önünde de küçük bir ışık belirmişti. Yeniden başlamak için belki de son şansıydı bu. Aynanın karşısına geçti. Kendine uzun uzun baktı. Gözlerinde yorgunluk vardı. Ama bir o kadar da kararlılık. Bu kez farklı olacak dedi sessizce. Sanki aynadaki yansıması bile ona inanmak istiyordu. Evden çıktığında rüzgar saçlarını savurdu. Şehrin sokakları sessizdi. Ama o sessizlik bile sanki Berrak'ın adımlarını dinliyordu. Her köşe başında bir hatıra gizliydi. Bir zamanlar kahkaha attığı o sokak, bir zamanlar el ele yürüdüğü o kaldırım. Şimdi yalnızca birer gölge. Geçmişte kırdığı kalpler, yarım kalan sözler, kaçtığı yüzler. Ama artık kaçmayacaktı. Çünkü her kaçışta biraz daha kendinden uzaklaşıyordu. Bir kafeye oturdu. Kahve fincanından yükselen buhar, yüzüne vurduğunda bir anlık huzur hissetti. Zaman durmuş gibiydi. Cebinden bir mektup çıkardı. Eskiden hayatının en değerli kişisinden kalan bir mektup. Kırık satırları okudukça gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama bu kez ağlamak onu zayıf hissettirmedi. Tam aksine, içinde bir şey hafifliyordu. Sanki her gözyaşı kalbindeki karanlığı biraz daha yıkıyordu. Berrak o an fark etti. İyileşmek, geçmişi unutmak değil, onu kabul etmekti. Günler geçti. Berrak, geçmişte kırdığı insanları ziyaret etti. Her birinden içtenlikle özür diledi. Her özür bir zinciri kırıyor. Her samimi kelime karanlığın içindeki bir ışığı yakıyordu. İnsanların gözlerinde gördüğü affediş ona yeniden yaşadığını hissettirdi. Artık biliyordu. Pişmanlık sadece bir acı değil, aynı zamanda yeniden doğuşun tohumu olabiliyordu.
Bir gün sahile gitti. Rüzgarın tuzlu kokusu denizin sesiyle birleşmişti. Dalgalar kıyıya vurdukça Berrak geçmişini o suya bıraktı. Ayaklarının altındaki ıslak kum ona hayatın geçiciliğini hatırlattı. Her şey akar, dedi kendi kendine. Tıpkı deniz gibi. Ben de akıp gideceğim. Ama bu kez temiz bir yüreğin içinde. Artık eski Berrak değildi. Eskiden kendini başkalarının gözlerinde arardı. Onların onayıyla yaşar. Onların sevgisiyle nefes alırdı. Ama şimdi kendi içindeki sessizlikte buluyordu huzuru. Kendi nefesinin sesinde buluyordu cevabı. Artık sevgiye, güvene, umuda yeniden inanıyordu. Her sabah güneş doğduğunda o ışığı farklı görüyordu. Çünkü artık o güneş sadece gökyüzünde değil, kendi kalbinin içinde de doğuyordu. Bir günlüğüne defterine şunu yazdı. Geçmişi affetmek, aslında kendimi affetmekmiş. Her gözyaşı, içimdeki karanlığı yıkayan bir yağmur damlasıymış. Artık ne korkuyorum, ne de kaçıyorum. Çünkü ben kendi hikayemin sonunda değil, başındayım. Ve o gün Berrak gerçekten yeni bir başlangıç yaptı. Kalbindeki sessizlik artık bir ceza değil, bir huzur melodisiydi. Bir zamanlar günahlarıyla, hatalarıyla, kırgınlıklarıyla dolu bir hikaye. Şimdi umutla, inançla, yeniden doğuşla yankılanıyordu. Güller ve Günahlar. Belki de